Suyu döküyoruz. Deterjanı sonra ilk önce suyu döküyoruz arkadaşlar. Sonra karabiber.
Biz şu an ne yapıyoruz Ertuğrul? Ne yaptığımızı da söyle.
Virüs deneyi.
Evet, mikrop deneyi yapıyoruz. Dök karabiberleri, dök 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 dök.
Arkadaşlar
Hı.
şimdi buna dokunuyoruz. Bakın nasıl gidiyor. Gitmiyor ama
<laughs> Aa, niye gitmedi ya? Hani
sabun olmazdı. Aa, ya bir tane gidiyor bak.
gitmedi. Evet.
O gitmiyor ya.
Gene mi gitmedi?
Neden gitmiyor acaba?
Anlamadım ki, onlarınki gidiyordu.
O gitti.
Gitti mi?
Çok gitti.
Bir daha dene. Bir daha dene.
Aa, karabiber. Bak.
Aa, bak kaçıyor.
Karabiberi.
Çok da kaçmasa da. Bakayım. Kaçıyor. Azıcık kaçıyor bizimkiler. Bizimkiler akıllı virüs.
O benim. Bak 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 bak.
Hı, değil mi?
Buraymış. Baştan yapalım.
Bizimkiler dibe çöktü bile. Akıllı virüs bunlar bizimkiler, evet.
Ya anne olmadı. Bence karabiberi çok dökmeseydim ya.
Çok mu döktük karabiberi?
Evet.
Aman.
Ben gidip elimi yıkıyorum.
He?
Sonra baştan yapacağız. Olmadı arkadaşlar.
<laughs> Baştan yapamayız dünya. Karabiber harcadık. Karabiber harcadık. Çok harcadık. Tek tek oyna bunlarla işte.
Oynamak istemiyorum.
Dibine yap, dibine yap bakayım dibindekiler ne oluyor. Dibine yap, dibine, dibinde bu dibi çok çöktü ya bu karabiber dibine. Bastır dibe. Hiç mi bir şey?
İşte bak bak.
Bu mikroplar akıllı.
Bak şimdi bak. Akıllı değil aslında bak.
Akıllı değil mi? Kaçıyorlar mı?
Çok koymamışsın he.
<laughs> Deterjan çok koymamış mıyım?
Bak bunu karıştırıyorum. Bunu karıştırıyorum ne oluyor acaba?
Bu mikroplarda sorun var bence. Dök, dök, karıştır onları birbirine. Oo. Heh, bizim de ne böyle olur. Evet. Heh, bak kaçıyor artık hepsinin gücü, deterjanın gücü adına. Yani bu kapta şu an sabun da var, deterjan da var. İkisiyle birlikte deniyoruz. Hepsini birbirine karıştır Ertuğrul, dokunuyor.
Ya. Şöyle dibe bastırınca oluyor ama. Dibe bastırıyorsun ya.
Hmm. Hmm.
Bence o dibe bastırmıştı.
Öyle mi yapmıştır? İzlediğimiz video üzerine kullandık malzemeleri. Mikrop deneyimiz <laughs> mikroba dönüştü. Bizim mikrop akıllı.
Değil.
Değil mi?
Sümüklü bir çok.
Iy, yapma, her yer karabiber. Her yer karabiber oldu.
Ben elimi